elli altı kiloyum, kocam kırk sekiz kiloya düş, cinsellikte çekici gelmiyorsun dedi. Ama bunu kabul edemiyorum ve öfkeleniyorum. O da bir erkeğe göre çok zayıf ama ben bunu sorun yapmıyorum. Sevgi bu değil mi?
Sevgi bu değil, değil mi demek istediniz herhalde. Evet, kırk sekiz kilo, bir de kiloyu da söylemiş yani sabit bir şekilde. Ee, kulağa çok hoş gelmiyor elbette ki böyle spesifik bir kiloya in, seni o zaman çekici bulacağım demek. Ee, bunu yayınlarda da hep diyoruz ya, eşiniz size yükselemiyor diye. Ee, tam aslında öyle bir durum ve tablo. Ee, yükselemiyor ne demek? Yani o şehvet enerjisini, dişil enerjiyi yeterince sizden o sinyali daha doğrusu alamıyor. Ee, bunun kiloyla ya da güzellikle bir ilgisi yok. Ee, çünkü böyle bir şey olsaydı güzelliğin orantısında aldatma oranları düşerdi. Ama hayır, baktığımızda güzel kadınlar aldatılabiliyor. Ee, <laughs> Adriana Lima, evet aynen öyle.
Adriana Lima.
Adriana Lima'nın aldatıldığı bir e, dünyada yaşıyoruz. O yüzden mesele e, güzellik, kilo, hatlar, ölçüler e, vesaire değil. Bunun çok daha ötesinde. E, burada sizin kendi beden algınıza, aslında bu da güzel bir işaret bu noktada. Sizin kendi beden algınıza, kendi cinsiyet ve cinsel kimliğinize e, bakışınız burada önemli. Çünkü bu insan böyle bir cümle kurma cüresinde bulunuyorsa belli bir noktada şunu da sormak lazım. Nereden cesaret alıyor? Yani benim bedenim üstünden nasıl e, böyle bir uyarıda bulunabiliyor? E, bu sonuçta sizin hayat arkadaşınız, partneriniz, eşiniz. E, bu sebeple oku hep dediğimiz gibi kendimize bir döndürüp ya ben acaba gerçekten memnun muyum bu ölçülerden, e, bu bedende olmaktan, e, cinsiyetimden, cinsel kimliğimden, e, buraları böyle bir sorgulamak gerekli. E, tam da buradan atölyeye bağlamam gerekirse aslında atölyede de hep biz bunların üstünde duruyoruz. Gerçekten bunlar önemli kavramlar. Çünkü yetiştirilirken ne yazık ki e, özellikle bizim coğrafyamızda e, din, ahlak, işte ayıp, yasak, günah gibi kavramlarda e, çok baskıladığımız bir alan. Beden, cinsiyet ve cinsellik ve hep öteki üstünden, bunu da aynı şekilde öteki üstünden tanımladığımız bir alan. Yani e, kadın hep ötekini memnun etme üzerine bedenini düzenleme telaşı içerisinde, ötekini memnun etme üzerine hizmetini, eylemini düzenleme telaşı içerisinde. Halbuki hayır, yani ilk önce kendini memnun etmen gerekiyor. Kendi bedenini keşfetmen, kendi cinsiyetini, ya ben kadınım ve bunu e, iliklerime kadar hissediyorumu bir fark etmen gerekiyor ki karşı tarafa da bu enerji senden sağlıklı bir şekilde gitsin.
E, bu, bu gerçekleşmediğinde işte bu sefer ne yapıyor öteki de aslında? Bizi bir kalıba sokmaya çalışıyor. Yani kendi aslında fantazisini, zihninde kurduğu o düşü e, bir şekilde sana uydurmaya çalışıyor, sana giydirmeye çalışıyor ve böyle ancak e, yükselebiliyor. Halbuki bunun ötesinde bir şey cinsel çekim, cinsel enerji.
Hı hı.
E, bu açıdan kendi içsel dünyamızda cinsiyet ve cinsellik kavramlarımızı bir sorgulamak gerektiğini düşünüyorum.
İşte biz Kadınlığın Keşfi'nde, Elif Hanım'ın Kadınlığın Keşfi Atölyesi'nde bu bilgilere yer veriyorsun.
Tabii ki.
Yani e, hanımefendi diyor ki ben diyor otuz yıllık evliyim diyor. Şimdi Kadınlığın Keşfi Atölyesi'nden bahsediyoruz. Diyor ki ben otuz yıllık evliyim, benim kadınlığı keşfetmeme gerek yok. Şey diyorum, cinsellik nasıl diyorum, cinsellik yok diyor. Bedeni, bedeninizden memnun musunuz diyorum, bedenimi tanımıyorum, reddediyorum, sevmiyorum diyor. Nasıl olacak? Yani o yüzden bu atölyeler, özellikle Kadınlığın Keşfi Atölyesi, yani kadın danışanlara ben şiddetle bu atölyeyi tavsiye ediyorum.
Evet.
Yani maalesef bu coğrafyada senin de söylediğin gibi kadınlarımız bedenini tanımıyor, cinsiyetini bilmiyor, cinselliği bilmiyor. Bunlar olmadı mı ne oluyor? Eşle cinsel problem yaşıyoruz. Bütün hayatımızı etkiliyor. Özgüven sorunu yaşıyoruz. Diğer insanlarla bütün ilişkilerimizi etkiliyor. Bu yüzden bu atölyeleri biz sizin için yapıyoruz. Gelin katılın, fayda görün.
Evet.
Bizim amacımız gerçekten hep sizin hayatınıza dokunmak ve dönüştürmek.
İnşallah.
İnşallah.
Ee, <laughs> birisi yazmış ki hep soran mı suçlu, karşıdaki melek ben bıraktım artık, saldım artık e, anlamında diyor galiba. E, hayır, elbette ki biz burada ne dedik ilk başta da e, hırsızı aklamaya çalışmıyoruz. E, fakat hırsızı eğitme ve ona ahlak e, eğitimi vermek çok yorucu ve zor bir seçim. Yani günün sonunda sen e, burada kendi koruma alanını, kendi alanını korumayı güçlendirirsen eğer daha kısa ve daha kazançlı olursun diye söylüyoruz. Yoksa burada e, hırsızı e, haklı bir duruma düşürmeye çalışmıyoruz elbette. Böyle bir şey yok. Karşımızdaki insanın yaptığı hiç hoş bir şey değil. Bunu yeri geldiğinde eleştiriyoruz da. E, bir doğrulama ya da yüceltme gibi bir şey kesinlikle anlaşılmasın. Ama karşımızdakini eğitmek gibi bir çabaya girersek eğer, yani ben günün sonunda şunu söylersem size, ya bu adam iflah olmaz, siz bundan yol yakınken ayrılın, boşanın. E ne olacak? Yani bunu eyleme dökebilecek bir cesaret var mı içimizde? Bu bir. İkincisi, e, sadece bu sebepten dolayı boşanmak ne kadar e, akıl kârı geliyor? Kendimize sorduğumuzda, yani boşanma gibi bir şey düşünüyor muyuz? Konuyu boşanmaya geçirirsek. E, buralar hep soru işareti. O yüzden bizim için hep ne diyoruz? Boşanma son seçenek. Bir ilk önce bütün seçenekler değerlendirilsin. E, elimizden geldiğince e, Yapalım önümüzdeki seçenekleri adım adım, step step e, bitirelim. Ondan sonra eğer hala gerçekten bir şeyler olmuyorsa, kendim için olmuyorsa, e, bu insanla böyle bir karılıp katılma günün sonunda gerçekleşmiyorsa zaten boşanmak da hak, yani boşanılabilir. Bunda bir sıkıntı yok. Karşımızdaki insanı dediğim gibi değiştirmek çok zor ve yorucu bir süreç olduğu için karşıyı şöyle davranın, böyle hissedin diye cevaplar vermiyorum. Çünkü bu cevaplar açıkçası çok kolay. Yani vermesi ve bana kalırsa konuşması da çok kolay. İşte şunları şunları yaparsanız eşiniz size bağlanır ve döner. Bunu çok sıradan bir <laughs> kişisel gelişim kitabında bile görebiliriz. Ama mesele e, o maddeleri bilmek değil. Yani çoğumuz zaten maddeleri biliyoruz. Bence biliyoruz. Eğer bugün burada bu yayını izliyorsanız buna dair kesinlikle bilginiz olduğunu düşünüyorum. Mesele maddelerin ötesinde o maddeleri nasıl eyleme geçireceğim. İşte orada duygular devreye giriyor. Ve duygular sizinle ilgili duygular. Karşınızdakiyle ilgili değil, sizinle ilgili duygular. Arka plandaki inanç sistemimizle ilgili meseleler. O yüzden buraları aydınlatmaya yönelik ben hep vurgumu yapıyorum. Çünkü gerçekten özellikle kadınlar olarak buna e, dikkat etmeliyiz. Yani e, neden kadınlar olarak diyorum? Çünkü eğitilirken, yani o eğitim sürecinde, hem ahlak eğitimimiz sürecinde hem gelişim eğitimimiz sürecinde hep öte, öteki üzerinden tanımlandı. Bedenimiz, ruhumuz, algımız, düşüncemiz hep karşımızdakini memnun ve mutlu etmek üzerine tanımlandı. O yüzden bu girdaptan çıkmak için de maddeleri, çünkü oradaki maddeler de aslında karşımızdaki insanı mutlu etmek için maddeler. Yani günün sonunda baktığımızda yine kadını e, dışsallaştıran maddeler. Kocayı nasıl mutlu ederiz? Tamam da bu değil ki olay. Bir, bir kendimize dönmeliyiz. Ben neredeyim bu hikayede? Ben kimim? Ben ne istiyorum da kocayı mutlu etme e, derdine düştüm diye buraya bakmak lazım. Neyse, çok uzattım. <laughs>
E zaten şöyle, tek derdi kocayı memnun etmiş, etmeye gelmiş gibi davranan kadınlar var.
Evet.
Çok, çok. Türkiye'nin maalesef yarısı böyle.
Ama bunun tabii bir haklı sebebi var. Neden haklı sebebi var? Şimdi işte o kişilik ve benlik sağlıklı bir şekilde oluşmadığında e, yine aynı yere döneceğim. E, ne yapıyoruz bu sefer? Ben senin bahçende e, kendime bir gölge buluyorum. Ve o gölge benim sığınağım oluyor.
Evet.
Çünkü diğer türlü bir bahçem yok, bir yere ait hissetmiyorum, yerim yurdum yok, sığınma ihtiyacım var, görülme ihtiyacım var ve ben bu ihtiyacı tek başıma karşılayamıyorum. Çünkü bana bu öğretilmedi. Annem babam bunu benden ne yaptı? Aldı. Müsaade etmedi o bireyleşme sürecime. E ne yapıyorum? E sendeki o gölgenin e, görkemine kapılıp sana yanaşıyorum.
Hı hı.
Bana da yer var mı diye. Orada tabii ki e, seni memnun etmeye çalışıyorum, beni bahçenden kovma diye.